Oyuna istediğimiz gibi başlayamadık. Kasımpaşa takımı iyi analiz yapmış. Önde iyi baskı yaptılar. Orada biraz biz zayıf kaldık. Bunu zaten hafta içi değerlendireceğimizi düşünüyorum takım olarak. Hocamızın da bize eksiklerimizi anlatacağımızı düşünüyorum. Oyunu biraz daha güçlendirmemiz lazım. Bunun farkındayız. Ama galip gelmek son 11 haftada girmişken gerçekten çok önemli. Bir de 2 haftadır böyle anlamlı galibiyetler bizi daha çok mutlu ediyor. İnşallah kazanmaya devam ederiz. Her maç final bizim için. Her maç aynı coşkuyla devam ederiz. Kazandığımız için mutluyuz. Eksiklerimizle çalışacağız. Golüme gelince de Leo ile dün son idmanda frikik çalıştık. <laughs> O sana biraz baskı yapmaya geleceğim. Yarın da frikikten gol atacaksın dedi. Bugün de maçtan önce gol atarsan seni bekliyorum dedi. Ona gittim. Golün yarısı onun. <laughs> Dün çok iyi çalıştırdı beni. O da topa inanılmaz vuruyor. Problem olduğunu düşünmüyorum. Ya bugün aslında ilk yarıda da 2-3 tane pozisyonum var. Bugün birçok kişiden mesaj aldım. Uzaktan gol atacağıma dair. Onlar da beni inandırdı diyebilirim. Benim de içimde bir his vardı. Bunun frikikten olacağını düşünmüyordum. Çünkü kariyerimin Süper Lig'deki ilk frikik golü özel oldu benim için de. O yüzden çok mutluyum. Şimdi izledim yemek yerken yeğenlerimle. Şans meleklerim geldiğinde gol atıyorum zaten. Olacak, oluyor. Deplasmanda da her maçı kazanıyoruz. Dediğim gibi biz oyunumuzu güçlendirmek zorundayız. Bunun farkındayız. Bugünkü tribün olduğu sürece, bugünkü destek olduğu sürece iç sahada bizim en büyük kozumuz olacak. Bugün geçen hafta yaptığım konuşmanın bence değeri ortaya çıktı. Anlamlı oldu. Ya Fenerbahçe birlikte olduğunda bunu içeride de söyledim. Yıkılması imkansız bir camia. Bunu birçok kez gösterdi. Bugün taraftarımıza da ayrı parantez açmak istiyorum. Ne olursa olsun maçın son anına kadar iyi oynamasak da arkamızda durdular. Bugün gerçekten bizi yerdeyken ayağa kaldıran onlar oldu. Bundan önce dediğiniz gibi bir tık omurdanmalar, onlara da hak veriyoruz. Ama önemli olan günün sonunda ne oldu? Sezon sonuna kadar dişimizi sıkalım. Zaten nelerle mücadele ettiğimizi onlar da biliyor. En azından sezon sonuna kadar birlikte kalalım. Sonra faturayı kime keseceklerse keserler. Ben de ailem de 2 haftadır gülmeye başladık açıkçası. Kendi hatalarım da var bunda yol açtım. Oyuna konsantre olmam gerekti. Belki de bin nasihat, bir musibet bin nasihattan iyidir derler. Başıma talihsiz bir olay geldi. <laughs> Ama oradaki hatam sadece kendi kırmızı kart yemem. Barajdan kalkıp Fred'i ben attırmadım. Öyle bir algı oluştu. Ama dediğim gibi Başımıza gelen her olayda bir hayır vardır. Ondan sonra sahaya çıkmayı dört gözle bekledim. Sahaya çıkmak için de güçlü olmam gerektiğini biliyordum. 2 haftadır da o şans bana geldi. Çok mutluyum, çok şükür. Ailem de ben de 2 haftadır gülmeyi özlemişiz. 3,5 sene, 3,5 sezon olmuştu devre arasında. Gerçekten işin arka kısmında bir sürü emek var. Bir sürü mücadele var. Yaptığımız yanlışlar da var. O günkü şartlar aslında gitmemi gerektiriyordu belki de camia için. Ama kalıp mücadele etmek istedim yani. Bu sezon hedefe ulaşabileceğimizi hissettim ve bir yerde benim de sahneye çıkabileceğimi düşündüm hep. Ya mücadele etmeyi tercih ettim. Bir dakika bile oynamasam kalıp en azından sezon sonu şampiyonluğu görmek istiyordum. Ya Rabbim de nasip etti. 2 haftadır takım arkadaşlarıma yardımcı oluyorum. Şampiyon olursak dünyanın en mutlu insanlarından biri olurum diye düşünüyorum. Camia da öyle zaten. Ondan sonrası önemli değil. Ya dediğim gibi uzun süredir forma şansı bekliyorum. Kendimi de hazır tutmaya çalışıyorum. Yaklaşık 2-3 ay sonra ilk Adana maçıyla gelen bir şans vardı. Hocamız da bugünleri hesapladığını söylemişti bana. Sabırlı olmam gerektiğini. O da zamanı geldiğinde iyi şeyler olacağına inandı hep. Çünkü <laughs> içeride Samandıra'da birlikte olduğumuz için dışarıdaki insanların görmediği çoğu şeyi içeride bizler birbirimize daha yakın olduğumuzdan anlayıp hissedebiliyoruz. Zor günlerde yanımda olan insanlara çok teşekkür ediyorum. Ama daha hiçbir şey başarmadık. İnşallah sezon sonu hep birlikte sevinçten ağlarız. Miçi özgüveni yüksek bir oyuncu. Gol atmayı da çok seviyor. Penaltı olduğunda ben izleyemedim açıkçası. Orada bir duygu patlaması yaşadık Alper abiyle birlikte. Ben bakamadım. Sonuna doğru fileye girdiğini, gol sevincini zaten hep birlikte yaşadık. Kendimi tutamayıp takım arkadaşlarımın yanına gittim. Ama çok stresliydi bizim için gerçekten. Ya bunlar inşallah şampiyonluğun habercisi olur. Ben pozisyonu sonra, maçtan sonra izleyebildim. Saha kenarında konuşamadık. Heyecandan hakemin vereceği kararı bekliyorduk. Bence çok net penaltı yani. <laughs> Bu pozisyonun üzerine tartışmak ülkemizde olan klasikleşen algı yaratma kısmına girer. O da ülkemizde çok var gerçekten ama %100 penaltı. Yerden sekiyor, zamanı var. Eli açık, eliyle oynuyor. Hakem orada avutu gösterdi. Pozisyon penaltıya döndü.